Aslında hakkını yemeyelim Remzi Özen Başkanımızın, daha sonra da Muhittin Dalgıç Başkanımızın emekleri çok büyüktür.
Hı hı.
Alaçatı artık dünyada bir marka oldu ve sörf de aslında bu markayı e, marka yapan ana malzeme.
Evet.
Şimdi e, sörfle ilgili port projesine karşı sörf böyle bir e, rekabet demeyelim de e, Alaçatı Port e, sörfe engel olacak deniyor.
Mesafeleri de çok yakın çünkü.
Bunu e, bilim adamlarıyla inceleyerek eğer doğruysa sörfe rağmen Alaçatı Port'ta devam etmeyeceğiz.
Hı hı.
Eğer doğruysa.
Tercihinizi sörften yana kullanacaksınız.
Muhakkak.
Hı hı. Ama bilimsel veriler ışığında sizin de söylediğiniz gibi.
Çünkü e, aynen bilimsel, yani bunları bir masanın üzerine koymak lazım. E, ben bu konuda bilim adamı değilim. Ama e, geçen programımızda da söyledik. Alternatif olarak da Mersin Limanı'nda e, sörfün yapılabileceğini, e, çok uygun olduğunu inceledi arkadaşlarımız. Orada da muhakkak bir sörf merkezi yapacağız. Hı hı. Ama Alaçatı'da e, sörfe rağmen Alaçatı Port projesinin büyümesine eğer engelse, tekrar ediyorum, dur diyeceğiz. Çünkü söylenen şu ki şu anda e, Alaçatı Port'un sadece yüzde yirmisi yapıldı. Yani bir onun kadar dört kat daha yapılacak.
Yapılacak, evet.
E, bu halde sörf ne durumda olur onu da incelemek lazım.
Şimdi sohbeti birazdan noktalayacağız. Sonlara geldik. Ben iki soru yöneltmek istiyorum son olarak. Bunlardan bir tanesi de şu ana kadar konuştuklarımız bu akşamki program içerisinde şöyle bir yaygın görüş varsa gençler Çeşme'den uzaklaşıyorlar bir süre sonra, bunu tersine çevirecek nitelikte siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, bu beyin göçü problemini geçen e, programımızda da konuştuk.
Hı hı.
Evet, bir beyin göçü problemi var.
Hı hı.
Çeşmeli gençlerimiz okuyor.
Hı hı.
Fakat Çeşme'de iş imkanları gerçekten çok kısıtlı. E, Çeşme'de on iki ay yaşamı, yaşamı on iki aya yaydıktan, nüfusu genişlettikten sonra tabii ki iş imkanlarını da büyütmüş olacağız. Bununla ilgili sanayi sitesi projemiz, organize sanayi sitesi projemizi daha önce konuşmuştuk.
Konuşmuştuk, evet.
Çeşme'mizde böyle bir problem var. Ee, sanayi sitesi projemizi e, sizle konuştuktan ve e, benim sahibi olduğum Çeşme Güneşi yerel gazetemizde de e, yazdıktan sonra, duyurduktan sonra çok büyük bir heyecan yarattı.
Hı hı. Bunu duyurup paylaştıktan sonra.
İnsanlar yatırım da yapmak istiyor, iş imkanları olsun da istiyor. Ama e, bunlara biz bir yön vermek, yol vermek, destek olmak, abilik yapmak zorundayız belediye olarak. Bu da bizim bir görevimiz diye düşünüyorum.
Doğru. Şimdi konuştuğumuz projeler, çalışmalar, Çeşme'de yaşayanların istekleri ve beklentileri dolayısıyla Ekrem Oran'ın bugüne kadar bilgi birikim ve deneyimiyle oluşturduğu projeler ama Çeşmelilere baktığımızda onlar karşılarında nasıl bir başkan görmek istiyorlar? Bu da son sorum olsun size.
Tamam Mehmet Ali Bey. Şimdi Mehmet Ali Bey, e, geçenlerde pazardaydık.
Kahvaltı ettik, helva, ekmek, çok güzel zeytinimiz, hurma zeytinimiz var bizim çeşmemizin. Pazarda pazarcılarla kahvaltı ettik. Bir tane teyze dedi ki ya dedi Eko biz seni burada çok görüyoruz. Sen yedi senedir, sekiz senedir her pazar burada bizimle berabersin. Nereye gitsek seni görüyoruz. Cenazemizde varsın. Hı hı. Düğünümüzde bizle beraber oynarsın. Hastalığımızda hastane kapılarında bizimle beraber koşarsın. Sen başkan olunca ne olacaksın dedi. Gene biz seni görebileceğiz mi? Yoksa kapı kapılar, kapalı kapılar altında dedi başkanlık mı yapacaksın? Ve teyzeciğim dedim o kapalı kapılar bana göre değil. Ben sizin aranızda daha çok bulunacağım. Ben sizin ekonuz olmaya devam edeceğim dedim. Ve ona dedim ki teyzeciğim ben Fanti Hüseyin'i tanıyorum. Ben Yafandoz Hasan'ı biliyorum. Cambaz Fevzi ile tavla oynuyorum. İlhami'nin Mustafa ile pazarda dolaşıyorum. Reislerin Foter'in mandalini yiyorum. Paşo Mehmet'le şakalaşıyorum. Allah rahmet eylesin Makiko İsmail'i tanıyorum. Pangal'ın Recep'le Ovacık'ta kahvede siyaset konuşuyorum. Şapka Şaban'ın benzinliğinde oturuyorum, çay içiyorum. Ben onlar olmadan zaten olamam, ben eko olamam dedim. Ben onların ekosu, yani Çeşmeli'nin, Alaçatılı'nın, Ovacıklı'nın, reislerinin ekosu olmaya devam edeceğim.
Bildiği, tanıdığı. Çok teşekkür ediyoruz bu akşam bizimle birlikte olduğunuz için. Bir kez daha çıktığınız ve yürüdüğünüz yolda başarılar diliyoruz size.
Ben müsaade ederseniz buradan bütün hemşerilerime bu saate kadar bizi dinledikleri için çok teşekkür ediyorum ve diyorum ki bizim Eko başkan olacak.
Siyasetlik'te bu akşam Cumhuriyet Halk Partisi Çeşme Belediye Başkan adayı adayı Ekrem Oran'la birlikteydik ve sohbetimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.